Abim be. Bu sefer var ya kulağımızı çınlatacak bu sefer. Zaten ikide bir gelince çınlatıyor ama. Adam bizden daha çok eğleniyor. Adam bizden daha çok eğleniyor be.
Ben kulağımı kapamıyorum.
Adam bizden daha çok eğleniyor.
Anasını siker bu.
Ne?
Düşman anasını siker bu.
Niye? Böyle motoru durdururken çalıştırırken denize mi düşecek? Adamda da bir var çılgınlık be. Motoru durdurup gelmişti. Nerede? Ha, orada gördüm. Abi. Füze gibi yükseldi. Adam uzaya çıktı. Adam uzaya çıktı. Abi bana Mars'tan bir şey getir. Mars taşı olur. Abi yemin ederim bulutun şey getir.
Aa, geliyor, geliyor.
Nerede? O gördüm. Şey attı be.
Ha orada.
Aa, dönüyor.
Dönüyor. Ay, ay, yemin ederim bu sefer kulağımız çınlayacak. Adam alkışı hak etti ama elinde telefon var. Yüzden sık. Abi.
Biraz daha da eğlendik.
Hem askere gidince de gösteriyi ben yapacağım ya. Adam bizden daha çok eğlendi. Ne var? Adam bizden daha çok eğlendi işte.
Aa geliyor. Yine geliyor teyze.
Yemin ederim bizim köyde gösteri yapacak şimdi. Tabii bizim köy de merkez bir yer.
Geliyor.
Aha geliyor be. Şuna bak. Şimdi bu gel. Artık bu sefer kulağımızı kıracaklar. Aha. Başka bir yerden daha mı geliyor? Ne bileyim.
Başka bir yerden söylesin de. Sen onu duyman var mı?
Harbi ya, adam kulağımızın içine etti. Sonra biz. Aa, bizim köye gitti. Ortaköy'den babama gidiyor. Bu değil de Cesur'un abisidir büyük ihtimal. Şaka şaka. Cesur'un abisi askere gidince hemen bunu teslim etmezler. Cesur'un abisinin. Şu an kuş kadar indi. Kuşa benziyor şu an.
Sesin çıkmıyor.
Ben şuradan kamerayı yakınlaştırayım da. Küçükken büyük çıksın kameradan. Vay be, İstanbul'da Teknofest varsa burada da Solo Türk var.
Azıcık yavaş gitsin ya.
Harbi ya. Duman koktu. Lan duman koktu.
Ne motoru var la bunun?
Harbi be, hem sesi çok. Abi gelmesen hem kulağımızı kırdın hem de her yer duman koktu, benzin koktu. Dostlar hadi bu da bitsin hadi. Hadi abi git.
Abi gelme kulağıma.
Abi ne olur asker abi. Zaten her yer duman koktu. Üstten üste kulağımızı da sağır ettin. Şu an sesim 5 kat eksik.
Bak ben şaşırttım yine.
Adamın kafasına kurşun mu düştü? Bu değil de dalmış hani kurşun attıysa. Geliyor. Abi kulağımızı içi ettin. Geçen gün balkondan zaten kulaklık taktım da izledim. Görüntüyü yakınlaştır. Aha, Giresun Adası'ndan dönüş yapacak.
Neydi anneler bizi çağırıyor. Geliyorum. Bu gençlik geliyorum. Abi gel.
Abi gelme gelme. Benzin koktu, duman koktu, kulağımızı sağır ettin. Aha, yemin ederim gelme. 40 yılın başı uçağı görsem gelmesin. Abim benim be. Midemi bulandırdın abi be. Sen.
Yan tarafı çok güzel.
Abi daha gelme, yemin ederim bu dumandan midemi bulandırdın. Aha, adam gitti. Geliyor mu? Gösteri mi bitti?
Allah onu çek.
Ne? Bir kez daha geçer. Değil mi harbiden? Evet, bitmiş.